Bakma, bakma. Ya bu kız deli, yemin ederim heyecan alıyor kendine. Her şeyi kapat, sessiz olalım. Gittiklerinde çıkalım lütfen.
Anne konuşma.
Adam geldi dedi ki sen bir kelime etme, senin yüzünden yakalanacağız.
Bir kelime bile etme.
Konuşup konuşup duruyorsun.
Ağzını fermuarla kapat.
Kapat, kapat. Kapat fermuarla. Kapattım tamam. Ama en çok konuşan sensin, ben değilim. Geldi konuşuyor konuşuyor, bana konuşma diyor.
Ay yurtumuzdan dışarı çıkıp doya doya oynayacağım.
Aşırı heyecanlanma ne olursun, ses yapma ne olursun. Ne? Annem. Atakan'la birbirlerine ne yapıyorlar ya? Ben onu yapamıyorum. Olmuyor.
Oldu az önce.
Olmuyor.
Yaptım.
Ben yapamıyorum.
Hit the bonus target.
Yardım et. Öykü sakın peşinden gelme.
Sadece
Hayır. Öykü sen de düşersin. Korkuyorum. Kenarda dur anneciğim. Çok korkuyorum. Ne olur. Ben tam kanalım kızımındır. Ona